Sevgili öğrencilerim, Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte üç dört beş yayınlarının A Y T Matematik Soru Bankası'nın TÜREV iki konusunun dördüncü testiyle devam edeceğiz. Bu testimizde artan azalan fonksiyon özelliğini, hangi bölgede artan, hangi bölgede azalan maksimum noktası ve minimum noktalarına değineceğiz. Ee, temel düzey bir test. Herkes hazırsa başlayalım. Şimdi artan olduğu aralık ya da azalan olduğu aralığı ben sana şöyle açıklamaya çalışayım. Ben bir tane fonksiyon çizeyim. Bu sorudan bağımsız bir fonksiyon aslında bu. Fonksiyon çizdiğim zaman şunlar benim değişim gösterdiğim yerler değil mi? Buradaki fonksiyonumuz artan, buradaki fonksiyonumuz azalan, buradaki fonksiyonumuzda ben artan olduğunu biliyorum. Şimdi bu fonksiyonumuzun artan ya da azalanını ben neye göre belirliyorum? Onları seninle tartışalım. Bu noktalarımız tam tepe ve çukur noktalarımız değil mi? Bunlar x eksenine paralel doğrular olduğundan dolayı ben burada f'in türevinin sıfır olduğu ve burada da f'in türevinin sıfır olduğu yerleri biliyorum. Yani e, o tepe ve çukurda arkadaşlar f'in türevi sıfırdır. F'in türevi sıfırsa demek ki bizim değişim noktalarımız f'in türevinin sıfır olduğu yerler. O halde ben şunu yapacağım. F'in türevini alıp sıfıra eşitleyeceğim. Buradaki değişim, yani buradaki kökler bulunacak. Kökler bulunur. Bu kökler bu köklerle işaret tablosu oluşturacağız. İşaret tablosu oluşur. Bu oluşan işaret tablosu artan azalanlığı verir. Hemen ilk soruda yapalım. Ben bunun türevini alıyorum. Fx'in türevi eşittir arkadaşlar. iki x eksi dört geldi. Ve ben bu türevi aldığım ifadeyi sıfıra eşitliyorum. Sıfıra eşitlediğim zaman x eşittir iki geldi. Benim köküm ben iki olduğunu biliyorum. Köküm iki ise e, neyle başlayacağız? Artı ile başlıyoruz. Sonra x'in katsayısı artı olduğu için eksi ile devam ediyoruz. İşarete göre yapıyoruz. Burada fonksiyonum azalan, burada fonksiyonum artan olduğu için benden artan olduğu aralığı istemiş. ikiden başlıyorsun, sonsuza kadar ilerliyorsun. Milli Eğitim kitaplarında arkadaşlar bu bölge ya da ya artan azalan bölgeyi ben kapalı aralıkta gösterdiğim için iki ile sonsuz aralığında kapalı aralık diyorsun. O da C seçeneğidir. Geldim ikinci sorumuza. Azalan olduğu bölgeyi istemiş. Bak yine mantığım aynı. Türevini alıp sıfırlıyorsun. Fx'in türevi eksi iki x artı altı sıfır geliyorsa demek ki bir tane köküm buradan ne geldi? üç geldi. Ben şöyle kökümü üç olarak yazarsam ne ile başlayacaksın? İşaretim eksi olduğu için eksiyle başlıyorsun ve artı ile devam ediyorsun. İşte burada fonksiyonum artan, burada fonksiyonum azaldı. Bizden azaldığı bölge istemiş. Azaldığı bölge üçten başlar, sonsuza kadar gider. Yine üç kapalı, sonsuz açıktır. O da arkadaşlar A seçeneği olarak çıkar. Geldim üçüncü sorumuza. Hangileri artandır demiş. Türevini alıyorsun.
Y'nin türevi eşittir. üçü başa alırsak x kare yapar. Eksi dört x eksi yirmi bir olarak bulunur. Sonra biz bunu x'e x diye parçalarsak eksi yediye artı üç dersek bunun kökleri yedi ve kökler arkadaşlar eksi üç gelecektir. Sonra gelip sırayla yerine yazarsak eksi üçe yedi diyelim. Neyle başlıyorsun? Artı ile artı eksi artı diyerek bitireceksin. Fonksiyonum burada artan, fonksiyonum azalan, fonksiyonum artan olarak geldi. Artandır demiş. Eksi sonsuz ile eksi üç aralığında artandır. Sorun yok. Eksi iki ile altı aralığında artan değil zaten. Geçtik. yedi ile sonsuz aralığında yine artan olduğu için cevap bir ve üç olacak. O da D seçeneğidir. Geldim dördüncü sorumuza. Artan olduğu en geniş aralık hangisidir demiş. Yine ben bunun türevini alacağım. Y'nin türevi eşittir dokuz x kare geldi. Bizim burada kökümüz sıfır. sıfır ama çift katlı kök. Sebebi iki tane olduğu için. Yani biz sıfırı çift katlı kök olarak düşünürsek artı iken artı ile devam edecek. Yani fonksiyonun burada artan, burada da artan olduğu için her tarafta artandır. Yani azalan bir bölge olmadığından dolayı arkadaşlar bütün reel sayılardan ya da eksi sonsuzla sonsuz arasındaki bütün sayıların hepsinde ben ne diyeceğim? Artan olduğunu söyleyebileceğim. Geldim beşinci sorumuza. Azalan olduğu aralıklardan bir değildir demiş. Yani biz bunu ne yapacağız? Fx'in türevinin sıfırdan küçük olduğu yeri bul. Olduğu yeri bul diyelim. Tamam, fx'in türevini alalım o halde. Şuraya alalım gelin. Fx'in türevi eşittir. Birincinin türevi çarpı ikinci. Eksi. İkincinin türevi çarpı birinciyi olduğu gibi yazdık. Bölü alt tarafta x eksi birin parantez karesi olarak düşünmüş olduk. Sonra burayı düzenlersek iki x kare eksi iki x eksi x'in karesi eksi üç bölü alt tarafta zaten x eksi birin karesi geldi. Sonra tekrar ben bunu düzenlersem x kare eksi iki x eksi üç bölü x eksi birin parantez karesi olarak yazmış olduk. Sonra biz bunu x'e x dedik. Eksi üç artı bir olarak yazarsak köklerimi şöyle sıralayabilirim. Alt tarafın niye kökünü almadık? Alt tarafın kökünü de alabiliriz zaten. Hani o çift katlı buradan da bir kökü gelecek. O bir kökü e, bize şey olarak verecek aslında. Bu, burada bir kökü var. Yukarıda bir kök geldiği için tek katlı kök olacak. Onun için ben onu bir defa alsam yeterli. Köklerimizden bir tanesi eksi bir, diğer kökümde üç geldi. X'in ya üç ya da eksi bir olması lazım. Bir de bir var. Bir çift katlı kök olduğu için onu almana gerek yok. Zaten her zaman pozitif gelecek. Neyle başlayacağız biz burada? Artı ile başlıyoruz. Eksi artı diyorsun. Bizden neyi istemiş? Azalan olduğu bölgelerden biri değildir. Burası artan, burası azalan, burası artan değil mi?
Devam edelim. Eksi bire sıfır, evet, çünkü bu bölgededir. Bir sıfıra bir bölgede, bire iki bu bölgede, ikiye üç bu bölgede ama üçe dört bu bölgede olmadığı için oradan da yine artan bölge olarak işaretlemiş olacağız. Geldik altıncı sorumuza. Artan olduğu en geniş aralık hangisidir? Yine türevini alıp arkadaşlar sıfırdan büyük olduğu bölgeye bakacaksın. Fx'in türevi eşittir. Birincinin türevi çarpı ikinci. Eksi ikincinin türevi çarpı birinci bölü x iki eksi x'in parantez karesi olarak yazacaksın. Sonra gel düzenlersek biz bunu. Şurası iki eksi x olsun. Burası artı birden artı x artı bire denk gelsin bölü. Ee, buradan da arkadaşlar x iki eksi x'in parantez karesi geldi. Şunlar giderse yukarıda üç bölü iki eksi x'in parantez karesi olarak bulunmuş olduğu. Sonra ne diyeceksin? Bunun artan olduğu bölge istemiş ya. Bu zaten kesinlikle sıfırdan büyük gelir değil mi? Ee, x'in her değeri için. Ama her değeri desek yanlış oldu. Yani bütün reel sayılarda pozitif gelebilir. Ama paydayı sıfır yapan değeri çıkarmak durumundasın. Çünkü payda sıfır olursa payda x eşittir ikide sıfır olur ve tanımsızdır. Onun için ben bütün reel sayılardan ikiyi çıkardığım her noktada kesinlikle artan bir fonksiyondur. O da A seçeneğidir. Geldim yedinci sorumuza. Yerel minimum noktası nedir demiş. Hocam bu yerel minimum maksimum nedir? Şimdi ben şöyle bir tablo çiziyorum, atıyorum. Buradan artı eksi artı dedim. Yine sorudan bağımsız bir şey yapıyorum. Şu artan, bu azalan, bu artan. Bu bize yerel minimum verir. Ya pardon, yerel max verir bu. Yerel maksimum. Azanlıktan artanlığa geçtiği bölgede yerel minimumdur. Aslında tepenin oluştuğu yer yerel max, çukurun oluştuğu yerde arkadaşlar minimum noktasıdır. Buna bakacağız. Gel o zaman türevini al, yerel minimum noktasını tespit edelim seninle. Fx'in türevi eşittir. iki x artı iki geldi. Biz bunu sıfıra eşitlersek x dediğimiz ifade eksi bir. Tabloda ben eksi biri yerine yazarsam neyle başlayacağız buradan? Artıyla. Artı eksi diyorsun. Şurası azalan, buranın da artan olduğunu söyleyebiliriz. İşte burası bizim yerel minimum noktamızdır. F eksi bir yerel min noktasıdır. Tamam, ben eksi bir bulursam f eksi bir eşittir. X yerine ben burada eksi bir yazarsam bir eksi iki eksi bir gelirse buradan da arkadaşlar eksi iki noktasına ulaşmış oluyoruz. Yani fonksiyon nokta dediği için x yerine eksi bir yazdığımda fonksiyon bizi eksi ikiye götürdüğünden dolayı eksi bire eksi iki noktası, o da B seçeneğidir. Geldim sekizinci sorumuza. Hangi apsisin noktada yerel minimumu vardır? Yani adam bana diyor ki bunun türevini al. Türevinde yerel minimum olduğu nokta, minimum olduğu nokta nedir? Azalanlıktan artanlığa geçtiği bölgeyi bul demek istiyor bana. Tamam, bulalım o halde. Türevini alalım biz bunun.
Y'nin türevi eşittir üç x kare eksi dört x eksi on beş geldi. Buradan çarpanlarını ayıralım. üç x kare eksi dört x eksi on beşin köklerini bulalım. Köklerini bulurken yapman gereken şey şu. bir. üç x'e x diye aldım ben bunu. Eksi beşe artı üç diye alırsam. Hatta şu eksi üçe artı beş gelsin. Karşılıklı çarptığın zaman eksi dokuz artı beş daha ne yapar? Orta kısmı verdi. O halde ben bunu düz gruplandırmam lazım. Düz gruplandırırsam bir köküm üç x artı beş çarpı x eksi üçün sıfırlanması lazım. Buradan bir köküm arkadaşlar eksi beş bölü üç gelirken diğer kökümün de üç gelmesi lazım. Ben iki tane kökü gel yerine yazayım. Bir tanesi eksi beş bölü üç, diğeri de üç gelmiş oldu. İkisi de var şıklarda bu arada. E, artı ile başlıyorsun. Artı, eksi, artı. E zaten burası artan, burası azalan, burası da artan mı geldi? Bizden ne istemişti? Yerel minimum noktasını. Bak şu çukur olduğu yer minimum noktasıdır. Bu tepe olduğu yerde maksimum noktasıdır. Apsis, apsis istediğinden dolayı x eşittir üç noktası olarak da çıkartmak durumundayız. Geldim dokuzuncu sorumuza. Kaç tane yerel ekstremum noktası vardır? Türevini alıyorsun. Sıfırladığı kaç nokta var ona bakacaksın. Y'nin türevi eşittir x küp oldu. Eksi üçü başa alırsak dört x kareye dönüştü. Artı üç x olarak bulunmuş oldu. Tekrar biz y'nin türevini x parantezine alırsak x'in karesi eksi dört x artı üç olarak bulundu. Tekrar biz bunu x çarpı x eksi üç çarpı eksi üçe eksi bir olarak gelecek çarpanlarım x eksi bir olarak yazarsak köklerimiz sırayla arkadaşlar x eşittir sıfırda yerel ekstremum vardır. Bu arada ben sana yerel ekstremum tanımlayayım. Fx'in sıfır eşit olduğu yerler yerel ekstremumlardır. E, x eşit, fx'in türevinin sıfır eşit olduğu tek katlı kökler. Öyle yazalım da ki tam tanım olsun. Tek katlı kökler. Çift katlı olursa yerel ekstremum olmaz. Çünkü hepsi artan olduğu için ya da azalan olduğu için e, çift katlı kök diyemezsin. Fx'in türevinin sıfır eşit olduğu tek katlı kökte yerel ekstremum noktalarıdır. Yerel ekstremum noktalarıdır. X eşittir sıfır, x eşittir üç, x eşittir bir bizim için yerel ekstremum noktası olduğu için üç tane yerel ekstremum noktasından bahsedebiliriz. O da C seçeneğidir. Geldim onuncu soruma. Ekstremum noktalardan birisi hangisidir? Yani biz bunun türevini alacağız aslında. Fx'in türevi eşittir x'in karesi eksi ikiyi başa alırsak üç x eksi dört gelmiş oldu. Sonra biz bunu şöyle çarpanlarına ayırsak x'e x diyeceğiz. Eksi dörde artı bir dersek x'in ya dört gelmesi lazım ya da eksi bir gelmesi lazım.
Aslında yerel ekstrem noktalarından bir tanesi bu. Hani eksi bire dört diyorsun ya. Artı eksi artı. Şimdi burada e, maksimum noktası yerel ekstrem noktası. Burada da arkadaşlar minimum yerel ekstrem noktası var. Onun için biz şöyle yapmak durumundayız. Önce x yerine eksi bir yazacağız. Eksi bir yazarsak buradan yazıyorsun bu arada. Fonksiyon seni nereye götürüyorsa yerel ekstrem noktalarından bir tanesi odur. Gel eksi bir yazalım. Eksi bir bölü üç. Eksi bir yazarsak eksi üç bölü iki artı dört olarak bulundu. Sonra biz bunları düzenlersek iki ile çarptık. Eksi iki burası. üç ile çarptık. Eksi dokuz burası. Diyeyim ben. üç ile çarptık. Eksi dokuz burası. altı ile çarptık. yirmi dört burası. Bölü altı diyorsun. Düzenlediğimizde yirmi dörtten on bir on üç yapar. on üç bölü altıya denk gelecektir. Yani eksi bire on üç bölü altı olarak bulunur. Yani D seçeneğidir. Ama biz ikinci noktayı da bulalım. X yerine dört yazalım. X yerine dört yazarsak minimum nokta gelecek bu arada. dört yazarsak altmış dört bölü üç geldi. Eksi. dört yazarsak on altı çarpı üçten kırk sekiz. kırk sekizi ikiye bölersek otuz iki. Eksi on altı olarak bulunmuş oldu. Yani altmış dört bölü üç eksi kırk sekiz yapar. Buradan da yüz kırk dört geldi. yüz kırk dört altmış dörde tamamlarsak altmış dörtten yüz kırk dört çıkarırsak seksen mi? Yok. altmış, yüz kırk dört, evet seksen gelir. seksen bölü üç, yani eksi seksen bölü üç gelmesi lazım. Şıklarda olmadığı için cevabımız sadece eksi bire on üç bölü altıdır diyeceğiz. on birinci sorudayız. Yerel minimum değeri nedir? Ha, değerini sormuş bak. Buna sana, burada sana şunu sorabilir. Yerel, e, yerel apsisi nedir? Yerel maksimum ya da minimum noktasının apsisi nedir diye sorabilir. Ya da arkadaşlar noktası sorabilir. Ya da değerini sorabilir. Bunları karıştırmaman için ayrı ayrı yazıyorum. Apsis dediğimiz zaman zaten ben x'i anlıyorum. Nokta dediğim zaman x, y'yi anlıyorum. Değer dediği zaman da y'yi bulacaksın. Y'yi nasıl bulursun? Minimum noktasına karşılık gelen yeri yerine e, değeri e, biz gelip yerine yazarsak oradaki y ifadesini çıkarmış oluruz. Gel o zaman öyle yapalım. Önce gel fx'in türevini al. Biz minimum ve maksimum noktasını bulalım. altı x kare eksi artı altı x eksi on ikidir. Biz bunu sıfıra eşitleyeceğiz. Ben bunun altı parantezini alırsam x kare artı x eksi ikinin ben sıfır olduğunu biliyorum. Sonra biz bunu x'e x yazarsak artı iki eksi bir olarak yazdığımız zaman bunun bir tane kökü eksi iki, diğer kökü de bir gelmiş oldu. Neyle başlayacaksın? Artı eksi artı ile devam ediyorsun. Bizden şuranın artan, buranın azalan, buranın da artan olduğunu görmüş olduk. Sonra bizden ne istemiş? Yerel minimum değeri bak. Şu yerel minimum değeri f birdir aslında. Çukurlaştığı yer. f biri bulursak iki eksi iki artı üç eksi on iki artı yedi gelir. Buradan da arkadaşlar yerine yazarsak altı beş, evet on iki sıfır olarak bulunur. F bir değeri sıfır ise o da A seçeneği olarak çıkacaktır. Geldim on ikinci sorumuza. X eşittir üç için ekstremum olduğuna göre K kaçtır demiş. üç için ekstremum varsa ekstremum noktası f'in türevinin sıfır olduğu tek katlı köklerde. Demek ki biz burada arkadaşlar e, şunu anlıyoruz. F'in türevi üçte bu fonksiyon sıfırmış. Tamam, biz bunun türevini alalım. Fx'in türevi eşittir dokuz x'in karesi artı iki tane kx eksi dokuz geldi. X yerine üç yazdığın zaman fonksiyonu sen sıfıra eşitleyeceksin. Yerine yazalım. X yerine üç yazarsak seksen bir artı altı k eksi dokuz eşittir sıfır geliyorsa altı k eşittir eksi yetmiş iki olursa k'nın eksi on iki geldiğini ben söyleyebilirim. O da E seçeneğidir. on üçüncü soruyla devam edecek olursak yerel maksimum noktası ikiye on sa bir. Yerel maksimum noktası ikiye on sa önce sen f ikinin onda kestiğini bilmen lazım bu cepte. Bir de şunu bilmen lazım. F'in türevi iki eşittir sıfırdır. Yerel maksimum ve minimum noktasındaki türevi kesinlikle sıfıra eşittir diyeceksin. O zaman gel bu iki bilgiyi kullan. Önce gel f iki eşittir on bilgisini kullanalım. X yerine ben iki yazarsam fonksiyonda dört eksi sekiz tane a artı iki tane b eksi eşittir on gelirse buradan eksi sekiz a artı iki b eşittir. iki geldi, ikiyi diğer tarafa atarsam sekiz çıkmış oldu. Sonra biz bunun türevini alalım. Y'nin türevi eşittir iki x eksi üç tane ax kare artı b olarak bulunmuş oldu. Sonra biz şunu kullanacağız zaten. F'in türevi iki eşittir sıfır bilgisini kullanacağız. Gel yerine yazalım şimdi. Ee, x yerine ben iki yazarsam dört eksi dört kere üç on iki yapar. on iki tane a artı b'nin ben sıfır geldiğini söyleyebilirim. Yani eksi on iki a artı b eşittir eksi dört olarak bulunmuş oldu. Sonrasına ben şunu eksi iki ile çarparsam buradan yirmi dört a e, eksi iki b eşittir sekizi elde etmiş oldum ve taraf tarafa topladığımızda şu b'ler gider. on altı tane a e, eşittir on altı ise a'nın arkadaşlar bir geldiğini görebiliyorum. Tamam, a bir ise şunu gel yerine yaz. Burası eksi sekiz yapar ve diğer tarafa attığımda iki b eşittir on altı geliyorsa b'nin de ben sekiz olduğunu söyleyebilirim. Tamam, a bir b de sekiz olduğuna göre gel yerine yazalım. birden sekizi çıkartırsak cevabımız eksi yedi gelir. O da E seçeneğidir. on dördüncü sorudayız. Bize şurada yukarıda bir tanım vermiş. Hx e üzeri gx de türevi. Üstündeki fonksiyonun türevi çarpı kendisinin olduğu gibi yaz demiş. Bu normalde eski müfredatta vardı. Kaldırıldığı için adam bize yukarıdaki kuralı verip yazdırmış.
Yerel minimum değerini mi sormuş bize? Biz burada f'in türevinin sıfır olduğu yere bakalım. Yani fx'in türevini alalım. Ee, bak yukarıdakini gibi yapalım. Bunu olduğu gibi yazalım. X kare artı iki x çarpı şu üstündeki fonksiyonun türevini yerine yazacaksın. Bunu sıfıra eşitleyeceksin. Üstel fonksiyon zaten sıfır olmaz. Bunun sıfır olduğu değerde x eşittir eksi birdir. X yerine eksi bir yazdık ve fonksiyon artıyla başlayıp eksiyle devam ediyorsa e, burada azaldı, burada da artmış oldu. Yani bizim yerel minimum değeri dediğimiz ifade f eksi birin kaça eşit olduğudu. Tamam, ben f eksi bir, hatta şurada gel yerine yaz. Bunu istiyor benden. F eksi bir eşittir. X yerine eksi bir yazarsak e üzeri eksi birin karesi bir eksi birden e üzeri eksi bir gelir. Buradan da ben bir bölü e'yi ulaşmış olacağım. O da arkadaşlar B seçeneğidir. Geldim on beşinci sorumuza. X eşittir eksi bir apsisi noktada yerel minimum olduğuna göre m kaçtır demiş. Yani şunu anlıyorsun. F'in türevi eksi bir eşittir sıfır. Yerel minimum ve maksimum olduğu noktada türevinin sıfır olduğunu bilmen lazım. O zaman gel yazalım. F'in türevini alalım ben. Eşittir. Birincinin türevi bir çarpı ikinci olduğu gibi yazdık. Eksi. İkincinin türevi iki x çarpı birinci olduğu gibi yazdım. Bölü alt taraftaki arkadaşımızın parantez karesi olarak bitirmiş olduk. X yerine gelip ben şimdi eksi bir yazacağım. Yani f'in türevinde eksi bir eşittir. Buraya eksi bir yazarsam altı yapar. Buraya eksi bir yazarsam artı iki çarpı eksi bir artı m geldi. Bölü. Buraya da eksi bir yazarsam yine e, altının karesinin ben sıfır olduğunu biliyorum. Tamam. Sonra ben burada içler dışlar çarpımı yaparsam ve ikiyi dağıtırsam altı eksi iki artı iki m eşittir sıfır geliyorsa demek ki ben iki m'in eksi dört olduğunu söyleyebiliyorsam m yerine de eksi iki yazmak durumundayım. O da bizi B seçeneğine götürecektir. Geldim on altıncı sorumuza. Fx fonksiyonunun hangi apsisi noktası yerel maksimum vardır? Burada şunu karıştırma. Biz e, bundan önceki sorularda şunu gördük. Dedik ki fx'in yerel maksimum ya da yerel minimum noktalarını bul demiş, değil mi? Fx'in türevini soruyor burada. Yani ben fx'in türev fonksiyonunun tekrar türevini alarak yerel maksimum ve minimuma ulaşacağım. Önce gel fx'in türevini alalım o halde. Fx'in türevi eşittir. dördü başa alırsak x'in küpü bölü dörde böldüğümüz zaman üç gelir. Eksi üçü başa alırsak x'in karesi bölü iki geldi ve eksi iki x diyorsun. Tekrar türevini alırsak ikinci türevi al- alma sebebimiz şu. F'in türev fonksiyonunun hangi nokta maksimum olduğunu sormuş. Yani ikinci türevle ben buna ulaşacağım. İkinci türevini aldığımız zaman da üçü başa getirdik. X'in karesi oldu. ikiyi başa getirdik. Eksi x eksi iki oldu. Biz buradan köklerine ulaşıp maksimum değerlerini bulacağız.
X'e x diye ayıracağız. Eksi ikiye artı bir diye ayırdım. Demek ki bir köküm iki geliyorsa diğer kökümün de eksi bir gelmesi lazım. Fonksiyondaki noktamız eksi biri ikide kesecek. Neyle başlayacaksın? Artıyla. Artı, eksi, artı diyorsun. Burada arttı, burada azaldı ve burada arttı. Bizden maksimum istemiş. Maksimum noktası bak tam tepenin olduğu yer. Şurası max'tır. Bu da çukurun olduğu yerde arkadaşlar minimumdur. Bizden hangi apsisi noktada demiş. Yani x eşittir eksi bir apsisi noktada bizim için maksimum değer vardır. O da C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, türev ikide dördüncü testi bitirdik. beşinci testte görüşürüz. Ayrılmıyorsun. Kanalı mutlaka takip ediyorsun bu arada. Evet, beşinci testte görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın.